Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hande'nin doğum gününü kutlayacağız. Ee, normalde doğum günü daha önceye denk geliyordu. Ee, kapanmada, kapanma yüzünden kutlayamamıştık. Onun için bugün kutlayacağız ama Hande'nin haberi yok. Biz böyle sahile gidip oturacağız diye biliyor. Ee, sandalyelerimizi aldık, çantalarımızı aldık. Ee, minibüs bekliyoruz. Daha sonra Mudanya'ya gideceğiz. Ama Hande'nin hiçbirinin haberi yok. Bu videoyu da sevineceğini düşünüyorum. Evet, yavaştan minibüse doğru geçelim, gidelim. Sürprizimiz yavaş yavaş başlasın. Evet, geldik sahilimize. Ee, İbrahim bize sandalye vermek için çağırdı. Hande hala gelmedi. Yoldaymış. Hava aşırı sıcak. Biz de aşağıda sandalyeleri almaya gidiyoruz İbo'ya desteğe.
Şey, gönüllü olduk bu iş için.
Evet. Çok da gönüllü müydüm bilmiyorum.
<laughs> Değildi.
<laughs> Neyse ama ne yapalım. Ay bu orada. Evet, İbrahim'i gördük, şimdi geliyor.
E, hız...
Aman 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 kim geliyor? <laughs> Selam.
Çok yoruldum.
Sen şimdi geri dönecek misin? Bu ne?
Evet, o Hande'nin hediyesi.
Hmm, ver bunu da.
Şunu da vereyim mi?
Niye geri döneceksin?
Sandalyeler var onlarda dört tane.
Ha, onlar.
Selam.
Evet.
Tekrar geri gidiyorum. Tişörtüne bayılıyorum.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvah.
<laughs> Evet, İbo'ya yazık vallahi işte.
Peki arkadaşlar bu ne olabilir?
Acaba ne var? <laughs> Ee, sandalyelerimizi aldık.
Ben merak ettim. Burada ne varmış?
İbo tekrar geri döndü. Çocuğa yazık vallahi bu kadar yol.
Tahmin edeyim mi ne olduğunu?
Evet.
Film post şeyi böyle hani yüz tane filmde vardı ya böyle izlediğini kazıyorsun.
Hacı Postagro'nun mu?
Bilmiyorum.
He, anladım. Evet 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 evet.
Hatırladın mı? Bence olabilir. Senin tahminini alalım.
Çok bu kadar büyük bir şey miydi ki o?
Bilmiyorum. Olabilir.
Aslında bence güzel bir hediye oysa ben de beğendim.
Evet, güzel bir
Ben bilmiyorum, bir tahmin yürütemedim ama muhtemelen o olabilir.
Bak sallanmıyor. <laughs>
<laughs> Biliyor musunuz bilmiyorum, böyle bir poster.
Hiç sallanmıyor.
Böyle yılın hepsi mi vardı? Sadece ay mıydı? Ya böyle işte gün gün böyle kazıyorsun, çıkan filmi izliyorsun falan.
Bilmiyorum ya. Aynen. En iyi filmler olması lazım.
Bak, aynen. I M D B'de üsttekilerdi galiba.
Olabilir.
Ya öylesi güzel bir hediye ama bakalım ne var. Birazdan öğreniriz. Balon şişirmişler Hande'ye. Aferin size. Bunlar da güneş kremleniyor. <laughs> Evet, Hande geliyor.
Ama sessiz olun.
İbo
Fotoğraf çek.
Belki üstümüzden.
Semih seni kesin tanır ya.
Ne diyorsun sen be?
Çok yakışıklısın Semih.
Teşekkür ederim. Tanımamak için gözlük takmıştım yakışıklılığım gizlensin diye.
Bir şey diyeceğim. Merdiveni geçtiler ya.
Evet işte arkadan dolaşacak İbo.
Geçtiler mi?
Sessiz olursan.
Şu an buradalar mı? Nasıl görmedi? Saklanmaya çalışıyor.
Orada geliyor. Geliyor Hande.
Gördün mü?
Hayır.
Sayıdan falan.
Bakıyor mu şu an?
Hala gel. İnanmıyorum.
İnanmıyorum.
Ben kapanıyorum.
<laughs>
İletişim şampiyonluğu.
İyi ki doğdun.
Ayça çağırdı. Çok geciktik.
İyi ki doğdun.
Çok erken başladınız. Biz bilmiyorduk.
<laughs>
Tekrar. İyi ki doğdun Hande.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun. Hiç beklemiyordum ya. Sadece birkaç kişi bekliyordum. Nerede?
Şaka.
Vay selam.
Yani adam geldi başarılı.
Üfleteyim mi?
Sonra
Sude.
Hande önce pastanı üfle.
Üfle üfle hadi.
Çabuk gel. Tamam üflüyorum. Üflemeyeceğim ben hepsini.
Korona var. Hepsini, hepsini, hepsini.
Kaldı.
Kesinlikle katılıyorum.
Ya inanmıyorum. İyi iş çıkardın. Sana da.
Teşekkürler.
İşin mimarı.
Teşekkürler.
Sizi bekliyoruz biz. Ya ben var ya.
Ben sana diyorum herkesi beklettin.
Çok güzel bir bavul.
Göster, önünü görebilir miyiz?
Böyle.
<laughs>
Dünyada sadece bir tane var.
Link bırak, link bıraktık aşağıda.
Açıklamada Evet bırak.
Bavulumda ne var?
Üç tane su.
Suları denize mi döksek?
Çatal, kaşık ve sakızlar var. Niye bilmiyorum.
Yaşasın.
Belki soğuk olur.
Bardak, çekirdek, tabak ve patlamış arkadaşlar.
Öyle.
Savaş çıktı değil mi?
<laughs> Oradan yeriz artık.
Nereden aldın Ayşe bunları? Savaş çıktı.
Savaşçı Gıda sponsorluğu.
Arkadaşlar soğuk. Güzel.
Yaşasın.
İçelim hemen. Çekirdekleri direkt bavulun içine. Hayır o patlamış. Patlamış.
Buraya nasıl geldi?
Geldi. Minibüsle mi?
Kıtır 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 böyle sürükleyerek.
Kendi kendine. Ee, evden minibüsle geldim güzel yemek buraya kadar.
Oradan böyle sürükleyerek mi getirdin?
Evet böyle sürükledik. Sonra burada da sürüklüyordu falan.
Bunlar.
Aynen burada taşıdık birazcık.
Ee, nasıl beğendin mi sürprizimizi?
İnanılmaz beğendim. İlk defa bu kadar gerçekten şaşırdığım bir şey oldu.
Sen mi getirdin?
Çünkü okulda da yapmıştınız şeyde, çardakta. Onu azıcık anlamıştım.
<laughs>
Ama bu gerçekten hiç sizi biliyordum ama onları hiç bilmiyordum.
Evet, biz geliyorduk. Sahilde oturacağız diye geldik ama
Çok yoruldum çok.
Evet.
Bursa'dan öyle bir yüklendim ki minibüse nasıl bineceğimi.
fail.
Teşekkür ederim. İyi oldu size.
Ne?
Nasıl, güzel mi tabağın?
Enfes. İkinci tabağa gideceğim şimdi.
Ya gerçekten
<laughs>
<laughs> En çok neyi beğendin?
Un helvasını tabii ki de. Ne sandınız yani?
Tabii ki de un helvasını yani.
Tabii ki de un helvası.
Başka neyi be- Herkes en çok un helvasını beğendi değil mi?
Ne oluyor ya?
<laughs> Söyleyin. <laughs> Silah çıkarayım. <laughs> Yiyince konuşuruz. Ben daha yemedim gerçi.
Deme Dilara un helvası vermemişsin.
Herkese uzattım Dilara.
Zaten zaten benim tabağım çok dolu.
<laughs>
Sarmalı pasta yiyorum burada.
Bu kız hiçbir şeye mutlu olmuyor.
Tamam, sen onları bitir, bir daha veririm sana. Ben tabağımı aldım.
Tabağını
Ben benim ayaklarım ya- yandım zaten ben.
Demek cehennem böyle bir şey.
Herhalde. Şey, bir laf var ya işte, ocağın elinize üstünü tutun, elini, ocağın üstüne elinizi tutun.
Sen daha buna dayanamıyorsun.
Aynen, cehennem ateşe nasıl dayanacaksın? Evet, Ayça bize ekşi yüz almış. Açtın mı?
Hayır, açtım. Ay çok kaşlarımı çatmama.
Tamam, bakalım. Bozuk bu. Ekşi değil de.
Çok erimiş.
Aynen. Ekşisi falan tatlı direkt.
Sıcaktan erimiş.
Ne yapıyorsunuz?
Ters duruyor ama bir şey olmaz. Söyleyemeyiz.
Peki. Ne yapıyorsun?
Gitmeyi bekliyorum şu an. Piştim. Yemin ederim var ya, sırtım şöyle şey oldu işte.
<laughs>
Korkunç.
İnşallah ölmeden gideriz.
Evet inşallah. Ama şu an hala gitmiyoruz gördüğünüz gibi.
Evet. Toplanıyoruz inşallah on güne.
Güzel geçiyor. Hande'ye sürpriz yaptık.
Bence atletle dur, atlet.
Evet.
Ama biraz sıcak.
Biraz mı?
Sen de durursan ve yalnız
Birazcık.
<laughs> Birazcık.
kalmazsan. Atletin yok.
Gerçekten yandım. Muhtemelen amele yanığı falan bir şey olacağız ama.
Olur ama çok yanarım. Bak kabul ediyor toplum içinde çıplaklığı.
Hayırlısı.
Nasıl bir...
Sence her şey tıkırında gitti mi? Sürpriz güzel miydi?
Evet, istediğim her şey çok güzel oldu. on numara plan yaptık.
Aynen.
Ve bana yardım ettiğiniz için tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu planda beni yalnız bırakmayıp Hande'yi mutlu ettiğimiz için çok mutluyum.
Evet. Her zaman.
Güzel bir konuşma oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Görüşürüz. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım ya, takılıyoruz.
Boyun kaçtı senin ya, bu ne? Hediyesini açacak, hazırlanıyor.
Mi.
Aa, elim girmiyor. Ben bunu şey satranç takımı sanmıştım.
Harita.
Ha, o mu? Değil mi?
Allah.
Satranç takımı aldım.
O, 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 o.
B T S posteri çıksa biraz gülerdim.
<laughs>
Evet.
Ha gez. Aa, bu farklı bir versiyonuymuş.
Hayatım boyunca ya hiç kazıyamazsam bunu.
Bravo.
Evet, bize kameraya da gösterin lütfen.
Biri olarak yaşamına devam eder.
Evet. Dünya Türkiye film mi?
Ülkeye gezdikçe kazıyor.
Evet.
Bu da mı aynısı?
O karikatür.
Türkiye'de var. Bir de Türkiye var şurada.
Bir de Türkiye'si var bak.
Aa, çok güzel o.
Bu Türkiye değil mi?
Ha.
Bu da Türkiye galiba. Bu şey burada
Bak orada Türkiye'si var.
Onu göstersene.
burada yerler var. Burada şey var.
Alırken gelen. Bak orada Türkiye'si var. Ne kadar C insansın ya.
Abi bence Bursa'yı kazıyabilirim.
Girdin, parayı ikiye katladın.
Yo, bence gezmediği bir sürü yer vardır daha.
Evet, ben Bursa'yı falan da bilmiyorum daha.
Başarılı.
Ya çok teşekkür ederim.
Zaten notta da belirttim önce Bursa diye.
<laughs> Önce Bursa'yı bir gez, sonra yurt dışına çıkarsın.
<laughs> Bursa ve Aydın.
Beğendin mi hediyeni?
Beğendim tabii ki de. Çok güzel ama inşallah bunu gerçekten kazıyabilirim. Çünkü çok istiyorum.
<laughs> Umarım.
Hediye aldın mı?
Hı?
Hediye.
Biz toplu alıyoruz.
Ha, orada kaldınız oğlum.
Bizim gün misali. Ay, herkesin doğum gününde elli lira topluyoruz.
Semih
Ondan sonra çekirdek geldi.
Semih al.
Bir gün
Ee, böyle büyük bir hediye alıyoruz herkese. Biz Hande'ye önce, önceden verdik hediyemizi.
İnşallah bir gün ev çanta değil mi bu?
Şimdi alacağım, evet.
Ve lila renk. Lila'ya bayılırım.
En sevdiğim renk tahmin.
Hande.
Evet.
Hayır.
Şöyle bakın arkadaşlar, adak. Şöyle canım arkadaşım Dilara'mın hediyesi.
Beğendin mi?
Gerçekten beğendim.
Bu da benim hediyem.
İyi ki çanta almışım o zaman.
Bin dolar, doları da bin doları.
Bu da Sude hediyesi.
Ben hediye açmaya bayılırım ya. Şapka. Cidden mi?
Aa, konacağım şapkalar.
Konacağım mı? Yok, öyle bir şey yok. Bugün bir şey söyleyeyim mi? Böyle şapkam olsa da taksam yemin ederim içinden geçiririm.
Bekle.
Bak ne geçirdiysem onu almışsınız.
Evet, ben çok yakıştı gözlerine falan.
Uhu. Aynen.
Oldu mu?
Evet.
Güle güle tak.
Şimdi tatile gitmen gerekiyor.
Nereye?
Tatile.
Ha, aynen safari.
Sen mi yaptın onu?
Hayır.
Hayalimdeki dövme.
Kimin o?
Hande'nin hediyesi.
Hande Sude'ye bebek mi yaptın?
Evet, ben yaptım. Kendi ellerimle arkadaşlar.
<laughs> Harika olmuş.
Hediye arkadaş.
Umarım Evet.
Saçları benim saçlarıma benziyor. <laughs> Beni hatırlatsın diye.
Aynen.
Tamam, güzelmiş.
En sevdiğim arkadaşlarım arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hediyene kondum birazcık.
Gözleri de şeye benziyor, Dilara'ya.
Sen hayata karış, ben dağlı dikeceğim. Kırgınım kendime, hiç gerek yok daha fazlasına, zamanı tutmaya, fezaya uçmaya. Geride kaldılar, geride kaldı. What's in your head?
Hı?
In your head. Zombie, zombie, zombie. Eh, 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 oh, oh. <laughs> Tamam, bitireceğim. Daha fazla işkence etmiyorum.
Bir aralarda böyle konuşuyor ya.
Konserdeymişsin gibi hissettin değil mi?
Evet arkadaşlar, eğleniyor muyuz?
<laughs>
Hadi gel buluşalım eski köprünün altında.
Tatlım onu işte ilk önce fıs fıs İsmail çıkar çocuklar duymasın da. Ağzına tutuyorum böyle.
Önemli olan dans etmek.
Hangi şarkıda?
Martılarda. <laughs> Evet, selamlar.
Edis'e selam burada. <laughs> Din <laughs> Dinletsin boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına.
Umarım bu videoyu
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Yer etme, dön artık üzülecek.
Martılar.
Gitarını
Ben bunun dansını öğrenmek istiyorum gerçekten.
Ben de öğrenmek isterim ama videoyu izledim birkaç kere ama çok kapamadım oradan. Gerçi sen sanırım bütün TikTok'ları bitirdin onunla alakalı.
Şey, e, Instagram'da o kadar çok martıların ilk çıktığı zaman videosu çıkıyordu ki Evet, Reels'ları böyle izle izle izle.
Evet. Herkes Reels atıyordu.
Bir de onları izlediğim için hep onlar çıkıyordu daha karşıma. Bütün yani dans videolarını izledim. O yüzden iyi dans edebilecek şey değilim şu an bu konuda.
Neyse inşallah bir gün onu da görürüz.
İnşallah çalış gel.
Tamam.
Dans edelim.
Çalışıp geleceğim. Çocuğumuza sürprizimizi yaptık. Şarkılarımızı söyledik.
Çocuğunuz çok mutlu.
Öyle çalabildiğimiz kadar çaldık.
Öyle.
Çalmaya çalıştım. Ben son altı ayda gitar kursuna falan gidiyorum.
Ha bir de konser de oldu.
Aynen.
Her on dokuz Mayıs normalde konsere gideriz.
Aynen, geleneği sürdürmek için böyle bir şey yaptık. E sen nasıl ele Ece eğlendin mi? Bizle olmaktan. Okey.
Beğenmeyi ve beğenmeyi ve like atmayı diyecektim.
Sıra bana mı geldi?
İkisi aynı şey.
<laughs> Beğen, hem beğenin hem like atın. Çok kötü kokuyor burası.
Denize bak.
Evet, deniz çok kötü olmuş arkadaşlar. Şu salya muhabbeti galiba bu. Gerçekten çok kötü kokuyor. Evet. İnsana zararı var mıydı bunun? Kokusu dışında.
Yani bunun kokusunun kimi doktor akciğer hastalarının iyi geldiğini düşünüyor ama
Allah aşkına şunu yutsan.
İyi geldiğini.
evet, ben böyle birkaç makale okumuştum ama ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum çünkü çok kötü kokuyor.
Çok kötü ya. Yani doğruysa da inşallah iyi geliyordur.
Ayrıca
Ne valizinde nereye gidiyorsun? Buradayım.
Eve gidiyordum, kaçırdım ama şu an eve geri dönüyorum.
Tüh ya. İstanbul'a mı gidecektin?
Evet.
Üzüldüm. Senin adına.
Ben de çok üzüldüm sana.
Ağzını belli etmemek için mi gözlük takıyorsun?
Yastayım.
<laughs>
Lütfen çekmeyin.
Arkadaşlar bugün aynı zamanda on dokuz Mayıs ve e, itfaiyeler vesaire konvoyu yapmışlar. Bu ileride meydanda kutlamalar var galiba. Onları da göstereceğim size az sonra. Evet, şimdi yanımda Ece var. Bugün sürpriz yaptığımız Hande'nin kardeşi.
Selam.
Kapanışı benimle birlikte yapmak istedi. Hadi yapalım. Ne söylemek istersin abonelerimize?
Ee, abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
<laughs> Evet, beğenirseniz tabii ki. Umarım beğenirsiniz. Böyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.